Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biraz bıçak getirmiş.
Evet, bugün mutfak seti açıyoruz.
Yut, yut, yutmadı. Önce yutmadı.
Evet, yırtmadan yavaşça açıyoruz.
Burada bant var çünkü.
Bantı çıkartalım.
Evet.
Yavaşça bantı çıkartalım.
Ben çıkardım böyle.
Tamam. Hadi anneciğim sen de çıkart. Şöyle. Çıkart. Ay neler varmış burada.
Meyve yağı. Burada meyve yağı var.
Lavabomuz varmış.
Burada meyve yağı.
Meyveler, tabak, kaşık.
Bak meyve yağı.
Ay çok güzel. Hadi bakalım onu da yavaşça açalım.
Bu papete benziyor, papete.
Evet, biz onları patlatıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ay.
Evet, açıyoruz. Yardımcı olayım mı anneciğim, ister misin?
Hadi. Bunu pilini takmaya çalışacağız. Tamam.
Pilini de takacağız. Tamam, önce yerleştirelim. Meyveleri al anneciğim oradan. Şuranın üzerine koy.
Çilek.
Lavaboyu bir yerleştirelim önce yerine. Neler var? Çilek var. Tabaklar, kaşık, bakayım. Muz, salatalık herhalde bir de. Bu da üzüm.
Üzüm bu.
Evet, üzüm de var.
Aa bu, bu üzüm.
Değişik bir salatalık değil mi o?
Evet.
Tamam hadi ver şu lavabosunu takalım şimdi. Şunları çıkartalım.
Bunda pili var. Bunun pili.
Tamam, pilini de takacağım. Ben pilini de takacağım.
Bu ne?
Bir bakalım. Şöyle.
Bu ne?
Evet. Ama yok, bu taraftan değil sanırım. Bir saniye.
Sanırım evi. Ama
Evet arkadaşlar, pillerimizi taktık.
ama suyu dolduracağız.
Yerine monte ettik. En heyecanlı yeri.
Suyu dolduracağız.
Evet, su dolduracağız şimdi.
Önüm.
Birazcık dolduralım bakalım. Ne kadar yetecek bilmiyoruz. Hmm, eksik. Bir çalıştır bakalım olacak mı? Çalıştır. Biraz daha su koyduk. Şimdi deneyelim. Sanki gelecek gibi bu sefer. Evet, gelmeye başladı. <laughs> Ama suyu yine az sanırım.
Hmm.
Birazcık daha su ekleyelim buna anneciğim, olur mu? Bir saniye, azıcık daha su ekleyelim buna. Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyuncakmış. Sular akıyor bir taraftan. Oyuncaklarımızı içinde yıkıyoruz. Biz suyla oynamayı zaten çok sevdiğimiz için bayıldık bu oyuncağa.
Bir tane oldu.
Çok güzel, harika bir oyuncakmış.
Bir anne oldu. Bir anne oldu.
Anne mi oldunuz? <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.